Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda genel gökyüzü gündemiyle ilgili birkaç şey anlatacağım size. Ee, nedir bu konu? Nisan ayının son günlerine biraz dikkat çekeceğiz. Biraz daha şöyle geriye gittiğimizde aslında yorucu bir iki ay atlattık. Mart ve Nisan ayları çoğu kişi için düşük enerjili, düşük motivasyonlu, fiziksel olarak, <clears throat> sağlık olarak, mental olarak biraz enerjinin düşük geçtiği iki ay oldu. Tabi burada peş peşe tutulmalar oldu. Ee, Merkür Retrosu oldu. Merkür Retrosu şu an sona erdi. Ma-, e, Koç burcunda. Ee, Merkür Retrosu'nun bitimiyle tabi hayat biraz daha akış hızlanacaktır. Yalnız bu dönemin ardından şimdi yirmi yedi Nisan ve otuz Nisan arasına bir dikkat çekmek istiyorum. Ee, Mars halen Balık burcundaki seyrine devam ediyor. Mars e, nedir? Mars bizim yaşam enerjimiz, harekete geçirici e, enerjimiz, e, yaşam gücümüz, bunu temsil ediyor. Ve bu Mars Balık burcuna çok da rahat değil. Ve Satürn'le aynı burçta, kavuşma açısında değil ama e, aynı burçta olması bile orada bir kısıtlama enerjisini getiriyor arkadaşlar. Ve bu Mars Nisan ayının son günlerinde Balık burcunun son derecelerinde Neptün ile kavuşma açısında olacak. yirmi yedi Nisan otuz Nisan arası. Özellikle yirmi dokuz ve otuz Nisan arasında Mars Balık burcu yirmi dokuz derece, derecede olacak ve bu derecede sevimsiz bir yıldız vardır. Şahit yıldızı. Ölümle alakalıdır. Sıkıntılı bir yıldızdır. Ee, pek böyle hoş bir şeyi yoktur. O yıldızın bir görünümü yoktur arkadaşlar. Ee, böyle bir yıldızla da kavuşum açısında olacak. Neptün'le birlikte Neptün'e baktığımızda Neptün neyi temsil eder? Neptün derinliktir, sisli, puslu sıvılar, gazlar, bunlarla alakalıdır. Biraz böyle gör, e, görünmeyen şeyler, gizli şeyler, gizli tehlikeler, bunları da ifade eder. Şimdi Mars Nisan ayının son günlerinde bu etkilere maruz kalacak. Buraya bir nokta koyalım. Geçtiğimiz haftaya gidelim. Geçtiğimiz haftada Akrep Burcu'na bir dolunay oldu. Akrep Burcu'ndaki dolunay evet sıradan işte yani her ay bir yeni ay bir dolunay zaten olur. Ama bazı dolunaylar ve yeni aylara baktığımızda kavuşumlarıyla, açılarıyla birlikte ekstra dikkat çekebilir. Akrep dolunayına baktığımızda da Plüto'yla sert açıdaydı. Yani biraz sorunlu, zorlayıcı bir dolunay etkisi arkadaşlar. Bu Akrep dolunayının ardından dolunayın yöneticisi Mars'ın <clears throat> Balık burcunda son derecelerde Neptün ile kavuşumda olması ve Şahit yıldızıyla da temas etmesi ne gibi riskler doğurur?
Tema olarak baktığımızda öncelikle sudan gelecek zararlar <clears throat> ya da suda olabilecek kazalar, suyla ilgili, sıvılarla, gazlarla ilgili kazalar, zehirlenmeler, bunlara bir dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra nedir? Gıda zehirlenmeleri, ilaç zehirlenmeleri ve mantar. Mantarla ilgili sıkıntılar, mantar yani mantar toplarlar ya insanlar ilkbahar aylarında falan daha yoğun olur. Buna da ekstradan bir dikkat etmek lazım. Bunlarla ilgili konular arkadaşlar yirmi yedi Nisan ve otuz Nisan arasında ekstra dikkat etmek lazım. Yani evinde elektriğin, suyun ya da gazın, bunlara bir bakmak lazım. Tabii çevrenizde gençler, çocuklar e, böyle e, yüzmek ister. E, tabii gözetim altında havuzlar falan çok sorun olmaz da. Hani duyuyoruz böyle su kanalında yüzdü, gölette yüzdü falan. Bunlara bir dikkat etmek lazım. Bu kazalara çok açık. Denizlerle ilgili, sularla ilgili gelebilecek sıkıntılı olaylar, <clears throat> bunlarla ilgili e, gerçekleşebilecek kazalar, gazlar, zehirlenmeler, bunlara ekstra bir dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Nisan ayının son günlerinde. Tabii her burcun alacağı etkiler burada farklı olmak üzere genel etkiler bunlar. Gıda zehirlenmeleri de tabii bunun içerisinde. Gıda zehirlenmeleri evinizde gelebilecek, böyle unutkanlığa, dalgınlığa dair kazalar, gazla ilgili, sularla ilgili, sıvılarla ilgili ilaçlar, ilaç zehirlenmeleri, bunlar da işin içerisinde olabilir. Riskli bir burada <clears throat> ne bekliyor? Bir dört gün bekliyor arkadaşlar. Bu dört güne bir ekstradan dikkat etmek gerekiyor. Bunlar tabii genel, herkes için genel etki. Burçlar olarak daha yoğun bu etkiyi nereden alır? Buna baktığımızda, Koç burcuna baktığımızda bunu on ikinci evinden alıyor. Biraz kontrol dışı bir alan. Unutkanlık, dalgınlık koçlar için, stres, depresyon, bunlar da koç burçları için biraz bunaltıcı olabilir. Ee, özellikle <clears throat> unutkanlıkla ilgili, dalgınlıkla ilgili orta meydana gelebilecek kazalar e, koç burçları için dikkat çekiyor arkadaşlar. Boğa burçlarına baktığımızda on birinci evlerinde gerçekleşiyor. Boğa burçlarına şunu söyleyebiliriz. yirmi yedi Nisan otuz Nisan arası biraz kalabalıklardan uzak durun.
Buralarda sıkıntılar doğabilir sizin için. O alana biraz dikkat boğa burçları. İkizler burçlarına geldiğimiz zaman ikizler burçlarının onuncu evinde oluyor. İkizler burçlar için enteresan bir şey. E, iş kariyer ortamlarında ikizler burçları burada herhangi bir kaza falan bu, bu tür bir şey olmasa bile işiyle ilgili, kariyeriyle, sosyal statüsle ilgili ani kararlar, tepkisel, dürtüsel kararlar alabilir. Aniden işi bırakacağım, işte iş yerinde aniden ortaya gelebilecek sorunlar falan gibi bunlar karşılarına çıkabilir. Burada aslında ikizlerin kendi alacakları kararlar da bunu etkileyebilir. İkizlere şunu söyleyelim. <clears throat> İş bırakmak, iş değiştirmek falan istiyorsanız şu yirmi yedi Nisan ve otuz Nisan arası bunu yapmayın. Orada e, ani kararlar alabilirsiniz. E, o ani kararlar çok doğru olmayabilir. Bir Mayıs ayının gelmesini bekleyin ikizler. Yengeç burçlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar, yengeç burçlarının dokuzuncu evinde oluyor. Yengeç burçlarının dokuzuncu evinde oluyor ama e, astrolojide beş derece kural dediğimiz bir olay var. Aslında e, onuncu evleri, kariyer evlerini de etkileyecektir. E, uzak seyahatler, <clears throat> bunu, e, seyahatlerinizi planlarken burada gelebilecek, ortaya çıkabilecek aksaklıklar, özellikle neyle ilgili? E, sularla ilgili, e, gazlarla ilgili, ilaç, ilaç zehirlenmeler, orada gittiğiniz yerde yediğiniz, içtiğiniz şeylere dikkat, riskli yemekler yemeyin. Özellikle yabancı bir ülkeye gidiyorsunuz. Hani e, damak tadı değişir, mutfak değişir, size uymuyor olabilir. E, böyle riskli yemeklerden kaçınmak, yolculuklarınızda <clears throat> ekstra tedbirler, tedbirler almak yengeçler için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Aslan burçlarına baktığımızda aslan burçlarının sekizinci evlerinde. Aslan burçlarının alışverişleri, para, parayla ilgili konular, borçlar, bunlara dikkat etmek lazım. Ee, maddi olarak kandırılma, dolandırılma riski aslanlar için e, açık olacaktır arkadaşlar. O alana dikkat. Tabi burada e, paranın çıkış noktası olduğu için e, unutulmuş ödemeler falan bunlar aniden <clears throat> gelebilir. Bunlar biraz e, sizin için kısmen sorun yaratabilir ama daha çok burada e, harcama noktasında ve borçlar noktasında bir dikkat. E, özellikle internet alışverişlerinizde filan e, bir dikkat edin. Hani nereden yapıyorsunuz, ne ödüyorsunuz, o kredi kartınız, kredi kartı bilgileriniz, alışveriş yaptığınız yer güvenli bir yer mi, güvenilir bir yer mi? Buna bir dikkat etmek lazım aslan burçları. Ve e, aslan burçlarına şöyle söyleyelim. Ufak tefek tedaviler varsa böyle, hatta güzellik bakımı bile güzel, bunlarla ilgili bile olabilir.
Ee, Nisan'ın son dört günü bunu yapmayın. Mayıs'ı erteleyin arkadaşlar. Orada da biraz ufak tefek sıkıntılar çıkabilir size. Başak Burçlarına geldiğimizde de Başak Burçlarının yedinci evinde oluyor karşı tarafında. Ee, Başak Burçları <clears throat> burada karşı taraflarına çok aldatıcı, yanıltıcı insanlar, onları böyle göz boyayıcı insanlar çıkabilir. Bu bir ihtimal. İkincisi, Başaklar karşılarında birilerine koşmak, birilerine yardım etmek durumunda kalabilir. Karşısındaki insanların yükünü almak durumunda da kalabilir. Bu da Başaklar için yorucu bir etki olabilir arkadaşlar. Terazilere geldiğimizde teraziler ne yapacak? Teraziler altıncı evinizden alıyorsunuz. İş, çalışma ortamınız, iş kazalarına çok açık olduğunuz bir dönem. İş kazalarına dikkat. İşinizde ekstra bir dikkat. Özellikle makine kullanıyorsanız, araç kullanıyorsanız işinizde bunlarla ilgili iş yerinde elektriğe, gaza <clears throat> bunlara bir dikkat edin. Tekrar tekrar kontrol edin. Orada meydana bile gelebilecek olan iş kazaları, iş yerinde olabilecek sıkıntılar, bunlar biraz problem yaratabilir size. Öte taraftan yediğinize, içtiğinize, aldığınız ilaçlara dikkat edin. Bir ilacı unutup ikinci kez içebilirsiniz. Oradan bir sorun çıkabilir. Terazi burçları. Akrep burçlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar, akrep burçlarının beşinci evinde oluyor. <clears throat> beşinci evinde meydana gelmesi akreplerin ne gibi etkiler yapabilir? E, spor, spor yaralanmaları, bunlara bir dikkat. Böyle çok risk alabilirsiniz. <clears throat> e, aldığınız riskler sizi sıkıntıya sokabilir. Bunlar olabilir. Yani bir tatile gittiniz, işte ne bileyim tırmanmadır, sudur filan bir şey. Burada hani e, gereksiz risk alabilirsiniz. Sizi aşan konular olabilir. Fiziksel olarak hazır olmadığınız şeyler olabilir. Orada sorunlar olabilir. Tatil, tatile gittin, tatilde zehirlenebilirsin. Yediğin, o tatilde yediğine, içtiğine bir dikkat etmek gerekecek akrepler için. yirmi yedi Nisan otuz Nisan arası arkadaşlar. Çocuğu olan akrepler varsa, yetişkin akrepler, çocuklarınıza dikkat edin. Elektrikle, suyla olan ilişkilerine. <clears throat> Ondan sonra ortalıkta çok böyle açık ilaç kutuları falan bırakmayın. Çocuklar sizi görmeden bunu yutabilir. Orada sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Akrep burçları, yay burçlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar, yay burçları ne yapacak? Bunu dördüncü evinde ev, aile ortamı, e, evdeki <clears throat> kazalara dikkat. Elektriğinize, gazınıza, Ocağınıza ekstradan bir dikkat. Sularınızı bir kontrol edin. Bunlarla ilgili sıkıntılar evinizde meydana gelebilir arkadaşlar. Ev kazalarına dikkat. Ayrıyetten dediğimiz gibi evinizdeki o elektriğinize, suyunuza, gazınıza filan bunlara dikkat. Bunları ikişer, üçer defa kontrol edin. Orada sıkıntılar olabilir. Yaylar, e, Oğlak burçlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar, Oğlak burçlarına geldiğimiz zaman da Oğlak burçları e, üçüncü evden bu etkiyi alıyor. Yakın çevre, iletişim, bunlarla ilgili bir alan. Ama şöyle <clears throat> oğlaklara şunu söyleyelim. Trafikte dikkat ediniz. Dalgınlık, unutkanlık, e, orada sorunlar olabilir. Hani bir <clears throat> özellikle araç kullanıyorsanız, araç kullanmıyor bile olsanız, yayasınız yani, e, dışarı çıktığınızda bir dikkat edin. Kısa seyahatlerinizde falan bunlarla ilgili e, ekstra dikkatli olmaya çalışın. Yani dalgınlık anı olur, ayağınız boşluğa gelir, düşersin, e, araç kullanıyorsun, telefon çalar, ona bir gözün kayar, kaza yapabilir falan. Bu tür etkilere açık bir dönem arkadaşlar. Buraya dikkat. Ee, özellikle bir anlaşma, imza falan varsa bunlara ekstra dikkat. Yanılgıyla, yanıltılarak bir imza atabilirsiniz. O imza sizin başınıza dert olabilir. Ee, Oğlak burçları. Kova burçlarına geldiğim zaman arkadaşlar para para söz konusu. Ee, Oğlak, kovalar biraz zaten zorlu bir dönemden geçiyor maddi olarak da. <clears throat> Şimdi burada parayla ilgili e, riskli durumlardan bir kaçınmak lazım. E, para kaybı yaşanabilir. Parayla ilgili sorunlar olabilir. E, beklediğiniz paralar vardır, bir işiniz vardır, alacağınız vardır. E, bunlarla ilgili sıkıntı olabilir. Alışverişlerinizde sorunla karşılaşabilirsiniz. Ödemelerinizle ilgili aldatılma durumu, bunlar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Burada da kovaların para, para konularına ekstradan dikkat etmesi gereken bir dört gün. yirmi yedi Nisan otuz Nisan arası arkadaşlar. Balık burçlarına geldiğim zaman balıklar <clears throat> yediğine, içtiğine, her şeye dikkat edecek. Çünkü e, balıklar zaten o Satürn-Mars kavuşumu ve Satürn ve Mars'ın aynı burçta olması bile balıkları zaten e, bayağı bir şu kırk kırk beş gündür yordu. Artık sonlara doğru geldi. Balıklar biraz rahat nefes alacak ama şu son günlere ekstradan bir dikkat. Yemenize, içmenize, ondan sonra Normal dışarıdaki hareketleriniz, risk almaktan kaçının, daha güvenli e, aralıkta kalmaya çalışın balıklar. Sizi genel bir etkileyecektir. Hani yediğin içtiğinde buna dahil, trafiğinde, işin, iş, her, her şey balıklar etkiliyor. Çünkü direkt sizin burcunuzun üzerinde gerçekleşen bir etki. Ama burada daha çok e, yediğinize, içtiğinize, e, ondan sonra özellikle böyle ilaçlardır, gazlar, sıvılar, bunlara bir ekstradan dikkat etmeniz gerekiyor balık burçları. Tabi bunların ardından ne oluyor? Şahane bir Mayıs ayına gireceğiz arkadaşlar. Mayıs ayı da canavar gibi geliyor. Akıcı, bereketli, şanslı etkileriyle güzel bir Mayıs ayı da bizi bekliyor arkadaşlar. Sadece bu dört güne bir ekstra dikkat. Görüşmek üzere, hoşça kalın.